Ateş, sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun?
O nereden çıktı aga?
Davut Bey'i ben uğurlarım ne demek? O evde adam uğurlamak sana mı düştü?
Aga, özel bir konu vardı, onu konuştuk.
Özel konu neymiş Ateş?
Özel abla.
Senin benden ne özelin olabilir?
Aga, senden değil.
Bizden mi?
Fikret abi, sonra konuşuruz.
Bunun sonrası yok. Yok. Ya çek sağa damat. Çek sağa. Anlaşıldı, bu sizden çekiniyor. Ben bununla konuşurum. Eğer çok özel değilse arabaya dönerim, size de anlatırım. Sağa çek. Evet Ateş, seni dinliyorum.
Aga, Davut Bey'den Cemre'yi soruşturmasını istedim.
O ne demek?
Bu kız yıllarca yurt dışında çalışmış. Orada yaşamış. Tamam, biz Özgür'ü tanıyoruz, seviyoruz. Ama biz bu kızla bir yuva kuracağız yakında. Yani biraz araştırsak, soruştursak fena mı olur? Bak, o restorandan dışarı haber çıkmasa bizi bulamazlardı.
Bravo Ateş. Bravo. Biz safız. Herkese inanırız. Da bunu ablamlardan niye saklıyorsun?
İşin içinde İlyas var. Biz şimdi araştırdık, soruşturduk diye yanlış anlaşılır.
Haklısın. Ablam konuşur, dayanamaz, anlatır herkese.
Yürü gidelim Fikret. Başlayacağım şimdi bunların özeline.
Hay Allah senden razı olsun Emine.
Biri deli, öbürü ondan deli.
Bu arada sana soramadım Eminem. Kimmiş bunun doktoru, bulabildin mi?
Söz verdim kimseye söylemeyeceğim diye.
Kime?
Doktoruna.
Eminem, sağa çeker seni de indiririm bak.
Tamam tamam iş çıkarma şimdi gece gece başımıza. Şahin'miş.
Kimmiş?
Şahin. Yok mu? Şahin ağa.
Çok şükür.
Çok şükür.
Ateş. Ara o damadı. Buraya gelsin. Benden özür dilesin, bizi alsın götürsün. Ablamı bu yaşında dul bırakmasın.
Aga, şuradan iki sokak ileride Hızır Reis'in evi var. E gidelim. Kapının önünden bir araba alıp basıp gidelim.
Ne diyeceğiz Ateş? Bizi arabadan attılar mı diyeceğiz?
Ulan liseliler. Ne yaparsınız avare avare yollarda?
Sana ne Tufan? Her avareye duruyor musun? Yürü git işine. Tövbe tövbe.
Al geri al. Lan ne oldu? Hızır sizi kapıya mı koydu?
Tufan. İşin gücün yok mu senin? Sen git Hızır'a yalanlar söyle. Onu kandır. Arkasından iş çevir. Ama fazla yaşamayacaksın biliyorsun değil mi?
Ee, çok yaşamayacaksın dedin de. Hava da soğuk ya. Sen soğuktan korkarsın. Bin de götüreyim ölme he?
Ulan ben senin... Senin...
Aga yap.
Bırak Ateş.
Aga ne yapıyorsun?
Bas bas Kemal bas. Delidir cezası yoktur bas oğlum.
Bırak Ateş. Ateş. Bırak Ateş. Bırak. Benim sinirlerim çok bozuk Ateş. Doktoruma gitmem lazım. Doktoruma.
Benim de sinirlerim bozuk. Şu doktoruna beraber gidelim.
Düş yakamdan, düş yakamdan. Gece gece bela oldun başıma. Kapa camları, devam et.
Ben de o an dedim ki, ula deli üşürsün gel götüreyim seni. Herif bir de elini beline attı ya. O olmayan aklıyla bana sıkmaya kalktı.
Tufan abi tamam da şimdi onların sokakta ne işi varmış ya, ben onu anlamadım.
Ula İlyas deli diyorum. Neyini anlamayısın ya?
Bana bak Tufan. Bu tipin üzerine bu kadar gidiyorsun. Sonunda ben bile tutamayacağım.
Oo. Bu hele yarın bu deli bir duysun. Benim Muzi'yle anlaştığımı, Devran'ın işlerini devraldığımı. Artık zapteyle zincirliği.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.